Yeni bir videodan herkese merhaba MediaMarkt izleyenleri, umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin yirmi sekiz Ekim'de tanıtmış olduğu Redmi Note on bir Pro Plus'a yakından bakıyoruz. İncelemeye başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ben bugün MediaMarkt mağazasındayım ve Axis A V M'deyim. Buraya gelip bu telefonu almak istediğim zaman çok güzel bir şekilde deneyimleyebiliyorum. Sadece telefon değil, kulaklık, akıllı saat, tablet, televizyon, ev aletleri, bütün ürünlere yakından bakabiliyorum. Peki ben size bugün Redmi Note on bir Pro Plus'ı neden anlatıyorum? Arkadaşlar bu telefonun içerisindeki işlemci ve ekran özellikleri gerçekten çok iyi diyebilirim. İlk olarak tabii tasarım kısmıyla başlamak istiyorum. Cihazın alt tarafına baktığımız zaman tip C girişimizi görebiliyoruz. Çift stereo hoparlör desteğini çift sim kart kızağında görebilmek mümkün. İki hattınız varsa bu telefonu çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca diyelim ki bu telefonun yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonunu aldınız. Ancak yüz yirmi sekiz gigabayt size yetmedi. Çift sim kart kızağının olduğu kısımda depolamanızı yükseltmek için micro S D kart seçeneği de mevcut. Cihazın sağ tarafına baktığımız zaman klasik her Xiaomi telefonda olduğu gibi güç butonu ve ses açma kısmı butonları yer alıyor. Güç butonu üzerinde bir parmak izi okuyucusu var ve gerçekten hızlı çalıştığını belirtmek istiyorum. Bu telefonu böyle hızlı bir şekilde anlatıyorum çünkü bu telefonu yaklaşık bir iki hafta boyunca kullandım ve gerekli bilgilere sahibim diyebilirim. Cihazın sol tarafında herhangi bir bölüm yok. Üst tarafa baktığımız zaman üç buçuk milimetrelik jack girişini görürken mikrofon, kızılötesi ve J B L ile desteklenen çift stereo hoparlörlerden bir tanesini de burada görebiliyoruz. Redmi Note on bir Pro Plus'ın arka ve ön camı Corning Gorilla Glass beş ile birlikte korunuyor. Ağırlık ve incelik kısmını merak edebilirsiniz. iki yüz üç gramla bizleri karşılarken sekiz nokta üç milimi de biz Redmi Note on bir Pro Plus'ta görebiliyoruz. Cihazı ön tarafa çevirdiğinizde ekran gövde oranı iyi olan, renklerin gözünüze canlı bir şekilde çıktığı bir ekranı görebiliyorsunuz. Ekranda küçük bir delik çentik var ve bu delik çentikte on altı megapiksel değerinde bir selfie kamerası bizleri karşılıyor. Ancak Xiaomi telefonlarda sevmediğim bir özellik var. Özellik demek doğru değil. Bir yanlış var aslında. Çünkü Full H D altmış kare hızında videolar çekebiliyorsunuz. Arka taraftaki kamera sisteminde dört K çekim yapmanıza olanak sağlayan yüz sekiz megapiksel değerinde f bir nokta dokuz diyafram açıklığı bulunan bir ana kamera bulunmakta. Hazır kameraları da almışken kameralardan devam edelim. İkinci kameramız geniş açılı bir kamera. Bu kamerayla birlikte yüz yirmi derecelik bir çekim açısına ulaşabiliyorsunuz. Diyafram değerimiz f iki nokta iki ve sekiz megapiksel çözünürlüğünde. Üçüncü ve son kameramız makro bir kamera. Eğer ki makro çekimler yapmayı seviyorsanız bu makro kamerayı seveceğinizden eminim. iki megapiksel değerinde ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Şimdi gelelim en beğendiğim kısma, ekranın özelliklerini. Çünkü Redmi Note on bir Pro Plus'ın ekranı gerçekten çok iddialı. altı nokta altmış yedi inç boyutunda ve Full H D çözünürlükte bir ekranı görebiliyoruz. Ekran çözünürlüğümüz bin seksene iki bin dört yüz piksel olarak bizleri karşılıyor. Ekrana ilk olarak baktığınızda ekran kasa oranı dikkatinizi çekiyor ve yüzde seksen altılık bir ekran kasa oranını burada görebiliyoruz. Ayrıca ekran gün ışığına çıktığınız zaman bin iki yüz nitlik maksimum parlaklığa da ulaşabiliyor. Ekranda H D R ve H D R on teknolojisinin bulunduğunu da belirteyim. Ekrana baktığınız zaman gerçekten kontrastın, doygunluğun ve renklerin gözünüze çok iyi bir şekilde yansıdığını belirtmek istiyorum. Buradan geçelim işlem tarafına. Çünkü Xiaomi işlemci konusunda farklılık gösteriyor ve MediaTek'ten Dimensity dokuz yüz yirmi beş G işlemcisini kullanıyor. Sonundan da anladığınız gibi Redmi Note on bir Pro Plus beş G desteğiyle birlikte geliyor. Yakında şöyle bir haber de aldım, bunu da sizlere belirteyim. beş G desteği çok yakın zamanda ülkemize gelecek. O nedenle bu telefonu aldığınız zaman beş G'den de mahrum kalmayacaksınız. Dimensity dokuz yüz yirminin oyun performansı gerçekten iyi diyebilirim. Oyunlarda sizi üzmeyecek ama yedi yirmi dört bir oyun oynuyorsanız Xiaomi'nin farklı modellerine de göz atabilirsiniz. Ancak yine dediğim gibi işlemci oyunlarda üzmüyor dostlar. RAM kısmına baktığınız zaman altı veya sekiz gigabayt RAM'i tercih edebilirken depolama kısmında yüz yirmi sekiz veya iki yüz elli altı gigabaytlık depolamayı tercih edebilirsiniz. Ancak videonun başında dediğim gibi bence yüz yirmi sekiz gigabaytı tercih edebilirsiniz. Depolamanız yetmediği takdirde microSD kart desteğine çok hızlı bir şekilde başvurabiliyorsunuz. Batarya kısmını sorabilirsiniz. dört bin beş yüz miliamper bir batarya birlikte geliyor. Ayrıca M M D dediğimiz bir teknolojiyi Redmi Note on bir Pro Plus'ta görebiliyoruz. Batarya ikiye ayrılmış durumda ve çok hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Ayrıca bu kutunun içeriğinden altmış yedi wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor ki bu da segmentteki diğer modellere göre gerçekten çok iyi bir değer. Ama şunu belirtmek istiyorum, altmış yedi watt maksimum şarj değeri değil arkadaşlar. Redmi Note on bir Pro Plus tam yüz yirmi wattlık hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Bence fiyatına göre alınabilecek en mantıklı modellerden bir tanesi. Son olarak U F S iki nokta iki teknolojisini, Liquid Cool, Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir teknolojisini de Redmi Note on bir Pro Plus'ta olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Evet sevgili MediaMarkt izleyenleri, siz bu telefon hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumları aşağıya yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.